Parti binasında konuşan Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanı Coşkun Karadağ, gündeme dair açıklamalarda bulundu. Sağlık Bakanlığı'nın bir sıtma ilacının bundan sonra Covid-19 tedavisinde kullanılmayacağını açıkladığını belirten Karadağ, Türk Tabipler Birliği'nin bir yıl önce yan etkisi olabileceğini uyarmasına rağmen, bu ilaç Türkiye'de kullanıldı ise bunu çok vahim bir olay olarak görüyorum dedi.
Sağlık Bakanlığı'nın açıklamış olduğu sıtma ilacının artık bundan sonra Covid-19 tedavisinde kullanılmayacağı olayıyla başlamak istiyorum. Gerçekten bunu duyduğum an ben şahsen çok üzüldüm ve vahim bir olay olarak günlerce de aklımda kazınmaya başladı. Sebebi nedir derseniz biliyorsunuz bu sıtma ilacı olarak daha önce Covid-19 tedavisinde birçok kişi zaten geçirdi, kendileri de biliyor. 8-8 verilen, yüksek dozda verilen bir ilaç idi bu. Ama ne yazık ki bu ilaç daha sonra beyinde pıhtı atma, kanı koyulaştırma gibisinden bir yan etkisiyle beraber ölümlere neden olduğu aşikar dendi. Gerçekten çok vahim bir olay. Yani eğer ki bu böyle ise ve de Türk Tabipler Birliği'nin bir yıl önce bu ilacın böylesi yan etkisi olabileceğini uyarmasına rağmen Türkiye'de Covid-19 tedavisinde bu ilaç kullanıldı ise ve de bizim rahmetli Mustafa Aras arkadaşımız biliyorsunuz daha önce kalp rahatsızlığıyla bir rahatsızlığı söz konusuydu ve bu ilacı kullandı. Ben olayın çok vahim olarak görüyorum. Çok vahim olarak görüyorum.
Covid-19 nedeniyle bayramları buruk olarak kutladıklarını ifade eden Karadağ, önümüzde Ramazan bayramı var. Yüzyıllarca bu bayramları kutlayacağız şeklinde konuştu.
Bir Ramazan bayramımız var. Her ne kadar bu Covid ile ilgili bu bayramları biz buruk olarak da kutlasak ama yüzyıllarca bu bayramları elbette ki kutlayacağız. Ama şartlar neyi gerektiriyorsa ona göre mutlaka kutlayacağız.
Öte yandan 19 Mayıs Atatürk'ü Anma, Gençlik ve Spor Bayramı için Antalya Büyükşehir Belediyesi tarafından Alanya'ya temsili Bandırma vapurunun getirileceğini söyleyen Karadağ, önümüzde bir 19 Mayıs Atatürk'ü Anma, Gençlik ve Spor Bayramı kutlaması olacak. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek bu tür milli bayramlarda duyarlı ifadelerini kullandı.
Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek gerçekten bu tür milli bayramlarda çok duyarlı bir şekilde davrandığının bir göstergesi olarak da bu bayramda da biliyorsunuz 19 Mayıs Samsun'a Mustafa Kemal Atatürk'ün çıkışındaki Bandırma vapurunun bir küçük maketini yaparak, yani maket derken gene 14 metreye uzunluğunda, 4 metre yüksekliğinde ve 3,5 metre genişliğinde olan Tırla taşınabilecek olan Bandırma vapurunun birebirini Alanya'mızda ayın 15'inde gelecek. Burada bir gösteri sunacak. Tabii ki milli marşlarımızı şey yapacak. Saat özellikle 16 ile 20 arası ayın 15'inde Alanya'mızda olacak. Ben buradan tüm Alanya halkına da bunu duyurmuş olayım.